Selam dostlar. Donanım Kutusu'nun yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız ürün G Alya olarak geçiyor. Arka tarafı bu şekilde. yirmi altı tuşa kadar ghosting desteği sağlıyor. Yani yirmi altı tuşu aynı anda bastığınız zaman algılayabiliyor. Evet, burada Profesyonel Gaming klavyesi olduğunu, mekanik Blue Switch tuşuna sahip olduğu, R G B ışıklandırmaya sahip olduğu, yirmi altı tane tuşu aynı anda algılayabildiğini gösteriyor. Ve dostlar, şöyle bir paketi daha var. Klavye artı mouse seti var. Ben onu aldım. İstersen sadece klavye alabilirsin. Sadece klavyenin fiyatı beş yüz altı yüz lira bantlarında değişiyor. Bazen dört yüz yetmiş beşe falan o civarlara düştüğü de oluyor. İkisini beraber ben altı yüz altı yüz elli civarında bir şey almıştım. Ama şu an bu iki set sekiz yüz elli dokuz yüz lira arasında. sekiz yüz elli dokuz liraya alınmaz. Onu söyleyeyim. Sadece klavyeyi alın. Farklı bir mouse alın. Dostlar, dediğim gibi klavye artı mouse seti almak çok pahalıya geliyor açıkçası. Ama şöyle bir şey daha var. Bu mouse ayrı da satılıyor. Ve iki yüz elli lira gibi bir fiyat bandı var. Yani şöyle düşün. beş yüz lira bu olsa, iki yüz elli lira bu olsa yedi yüz elli lira. Ama set olarak aldığınız zaman dokuz yüz lira, sekiz yüz lira gibi bir şey şu an. Ki ben ama daha ucuz aldım tabii ki de. Yani bazen düşebiliyor. Yani takip ederseniz belki denk gelir. Şimdi şöyle yapacağız o yüzden. Bu mouse farklı bir inceleme videosu olarak inceleyeceğiz. Çünkü ayrı satıldığı için. Bizim ana inceleyeceğimiz ürün G Alya beş bin üç yüz bir ya da G beş bin üç yüz bir. Nasıl dersiniz? Kısaltması G olarak geçiyor. G olarak geçiyor. Şimdi bakalım bunu arkadaşlar. Bir açalım ürünümüzü. Kontrol edelim. Blue switchlerine bakalım nasılmış diye. Evet, dilerseniz şimdi kutu açılımına geçelim. Klavyemiz bu şekilde bizi karşılıyor dostlar. Hemen kutusundan çıkartalım. Şöyle kullanım kılavuzu karşılıyor bizi. Burada birkaç komutları görebiliyoruz. Türkçesi de var. Gördüğünüz gibi servis vesaire vesaire. Evet. Önce bir basalım biraz. Yani sesi biraz fazla gibi. Bir Blue Switch'e göre, normal bir Blue Switch'e göre fazla gibi. Bunu söyleyebilirim. Evet, taktık. Şöyle bir modlar arasında şunu şöyle alayım. Ve şöyle bir değerlendirelim önce. Aslında bir plastik arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Şurada yükseltmeleri var. E, açıkçası klavye şunlarını çıkarmak için aparat yok. Böyle elimizle çıkartacağız. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Blue Switch. Şu şekilde alttan bir açıklığı var. Buradan görülebiliyor. Güzel aslında. Ben bu tarz tasarımları seviyorum. Hoşuma gidiyor. Evet, şöyle karanlıkta ışıklara bakalım. Işığına bakalım biraz. Modlar arasında geçiş yapıyorum. Şimdi kaç tane mod olduğunu sayalım arkadaşlar. Evet, birinci modumuz bu. Ya, bastığımız alan yanıyor. Şöyle çizgisel bir şekilde. Böyle. Bu şekilde. İkinci modumuz nefes alma modu. Bu şekilde. Gayet güzel.
Ama sanki şuralar biraz kapanıyor. Buralar açık kalıyormuş gibi. Yani daha geç kapanıyormuş gibi. Üçüncü modumuz full yanıyor. Herhangi bir bastığımızda herhangi bir şey olmuyor. Dördüncü modumuz. Bu da daha ağır nefes alıp veriş modu. Beşinci modumuz yukarıdan aşağı doğru iniyor. Altıncı modumuz da aşağıdan yukarıya doğru iniyor. Yedinci mod ortadan yukarıya aşağı iniyor. Sekiz de aşağıdan <laughs> yukarıya doğru iniyor. Dokuz da atlayarak iniyor. Birer sıra atlayarak. Aydınlatma bu şekilde. Aydınlatma açıkçası şöyle bir düşürelim. Şöyle en yükseği bu. Kapalı. Şöyle bir tık. E şöyle diyelim. bir, iki, üç. üç kademe var. Burada da geçiş hızları yapılıyor sağa solda. Zaten bütün komutları F N ile yapıyoruz. Design olarak plastik bir malzeme kullanılmış zaten söyledim. Yani dört yüz elli beş yüz liralık bir fiyat bandında çok bir şey beklemeyin açıkçası. Sesi biraz fazla geldi bana açıkçası. Yani bunu size videonun sonunda dinleteceğim. Böyle ses testi yapacağız. Bu şekilde ben yine deniyorum. Hani size geliyordur zaten. Peki bir yazma testine bakalım nasıl yazıyor mesela. Merhaba. Virgül koyalım. Koyamadık. Türkçe bu arada arkadaşlar. Onların altını çizerim. Burada Türkçe karakterler var. Virgül nerede? Aa, virgül bu. Ben de burada değildi. Burada bir şey var. Benim klavyeme göre bir terslik var açıkçası. Nerede olduğunu öğrendim arkadaşlar. Şimdi Enter tuşu burada ufak. O sebepten ötürü noktayı buraya koymuştur. Ama ben Enter tuşunu büyük seviyorum açıkçası. Niye ufak yaptınız böyle? Çünkü normalde Enter tuşu bu iki tuşa, tuşla beraber oluyordu yani. Böyle bir şey yapmışlar. Bu arada F on ikide şey açılıyormuş. F N F on iki yaptık mı hesap makinesi mesela açılıyor. Bu altındaki bütün kısa yol tuşlarını F N'ye basarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Merhaba. Ben Donanım. Gayet güzel bu arada ya. Yani dört yüz elli liraya gerçekten bedava ya. on iki dolar falan herhalde yani. Şöyle bir bakalım. Tuşlara basalım şöyle hızlı hızlı. Şahane yani bence. Şimdi artılarıyla eksilerine gelelim. Artıları fiyatı. Fiyat performans olarak çok iyi bu arada. dört yüz elli lira beş yüz lira gibi bir fiyat bandında. Şöyle şuraya bir çıkartalım. Şöyle bir çıkartalım, buraları da görün arkadaşlar. Blue Switch olması. Ben bu arada bütün kullandığım klavyelerin hepsi Blue Switch'ti. Ben hiç farklı switch'li klavyeler kullanmadım. Onları da yakında deneyimleyeceğiz hep beraber. Ya şu şekilde. Aslında şu şekilde sesi çok gelmiyor açıkçası. Ama tuşlar varken üzerinde çok aşırı bir sesi var.
Yani yıllardır Blue Switch kullanıyorum ben. Blue Switch çok seslidir ama bunun kadar çık hiçbir klavyede görmedim açıkçası. Bunu söyleyeyim size. Evet, Blue Switch kullanılması herhangi bir algılamama gibi bir durum olmadı bu arada. Yazma kalitesi falan çok güzel. Sadece şu Enter'ını beğenmedim. Zaten o bir eksi ekstra geldiğim zaman söyleyeceğiz. Bu arada şey geçişleri biraz çok standart yani. Farklı bir şey yok böyle. Ne bileyim böyle bastım mı yanıp sönen ya da bastım mı yanan. Yani benim kendi klavyemdeki modlardan hiçbiri yok. Mesela o modları ben daha çok seviyorum ama bundaki standart. Mesela yukarıdan aşağı falan hiç yok benim klavyemde ama çok gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani böyle bastığım zaman böyle benimki mesela burada basıyorum, buralar dalgalı dalgalı kapanıyor falan, yanıyor. Tabii çok bir şey beklemek gerekiyor dört yüz elli lira klavyeden. Şu şekilde güzel bir tasarım var. Ama ışıklandırma biraz daha iyi olabilirmiş. Hafif bir yetersizlik var. Ama gene iyi, güzel. Eksilere enter. Benim için çok büyük bir eksi bu arada. Biz enter büyük, ben büyük enter seviyorum. Siz bilmiyorum ama ben büyük enter seviyorum. Malzeme kalitesi. Yani çok kırılmaya elverişli. Kablosu yani hani kablosunu şimdi şöyle bir kırk elli lira daha pahalı yapıp yani dört yüz elli lira, beş yüz lira, beş yüz lira, beş yüz elli lira bir fiyat bandında satıp şu klavye şurayı e, örme kablo yapsanız daha güzel olurdu açıkçası. Bu tarz kablolar bozulmaya çok müsaitler çünkü. Onun dışında bir eksisi yok. Gayet güzel. dört yüz elli lira arkadaşlar, yani bedava. Şöyle diyeyim arkadaşlar ben size. dört yüz elli beş yüz lira bunu alıp dört yüz elli beş yüz lirada güzel, güzel bir mouse alırsanız bin liraya gibi çok güzel ekipman dizebilirsiniz. Klavye mouse olarak. Tabi kulaklıklar biraz daha pahalı olabiliyor. yedi nokta bir vesaire olması gerektiği için rekabetçi oyunlarda özellikle. Bana bu arada büyük geldi klavye biraz. Yani benim kendi klavyeme göre büyük geldi. Onu söyleyebilirim. Hani yazarken biraz garipsiyorum açıkçası. Alışmak gerekiyor. Keşke şu şurada olsaydı nokta. Enter'da büyük olsaydı daha güzel olabilirdi. Neden böyle bir tasarım yaptınız? Evet dostlar. Dilerseniz şimdi rahatlama seansı olan klavye tuşlarını bir basalım. Şöyle bir basalım. Biraz test edelim. Sesi nasıl çıkıyormuş. Yani gerçekten çok bayılıyorum ben bu Blue Switch'in sesine. Hani tam rahatsız edici bir sesi var ama bilmiyorum yani. O sesi duymam lazım benim. Hani bunun böyle bağımlısı gibi bir şeyim açıkçası. Öyle olanlar da mutlaka vardır. Şimdi dilerseniz hemen o testimize geçelim. Şu güzelim klavyedeki şu güzelim sesi bir duyalım dostlar. Evet dostlar, bu şekilde sesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.